Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Pascal var. Pascal. Pascal. Gel. Arkadaşlar. Fransız Bulldog. Saldırganlığı yoktur arkadaşlar. Oy. Elimi yala. Yala. Isırmaz arkadaşlar. Çok tatlı arkadaşlar. Pascal bak oranı gösterme, ayıp. Pascal. Bakın ne yapıyor arkadaşlar. Ne sevimli değil mi arkadaşlar ya? Pascal gelirsen sana ödül mama vereceğim. Ama gelmiyor. Nasıl anlasın ki? Şöyle koyayım ben. Pascal. Merhaba arkadaşlar. Pascal gel. Ama bak üzülüyorum. Arkadaşlar şunun masum bakışına bak. Göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama. Pascal. Gel bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Pascal. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bak. Arkadaşlar çıktı kucağıma. Ben de bunu bekliyordum. Evet arkadaşlar. Pascal şu anda sizi göremiyor ama siz onu görüyorsunuz. Şu an siz de onu göremiyorsunuz. Ama şimdi görüyorsunuz. Çok saçma ama.
Yerde de <laughs> çorabı var. Onunla oynuyor bazen. Şurada da yatağı var, yorganı var. Neden mutsuz ki bu köpek? Pascal. Arkadaşlar aslında Pascal Nouma olsaydı daha güzel olurdu ama ayıp olur diye olmadı. Arkadaşlar Pascal Nouma eski Beşiktaş'ın eski futbolcusu olduğu için onun ismini koymuşlar ve eniştem bir Beşiktaşlı olduğu için Pascal koymuşlar. Anladınız herhalde. Daha fazla anlatmayayım. Arkadaşlar keşke siz de sevebilseniz şu tatlı şeyi. Elim ısırdı galiba. Ama acıtmıyor arkadaşlar. Isırsa bile acıtmıyor. Arkadaşlar eniştemin bir arabası var. O da Mercedes. Anahtarını zaten anlarsınız. Şarjım 15. Burada şeyler var. Boş verin arkadaşlar. Burada bizim sadece Pascal'ı göstermemiz lazım bu videoda. Pascal'ın mama kabı ve eşyaları. Arkadaşlar Pascal sadece ama sadece mutfakta yaşıyor. Nasıl bakıyor? <laughs> Yerim bak. Arkadaşlar ablamın köpeği olarak ben onun teyzesi oluyorum. Ben de elbise giydim. Arkadaşlar bay bay.